Hayır! Selam millet, ben Alp Comrade. Skibidi Exe'ye hoş geldiniz. Ah, Skibidi Exe. Bir korku oyunu. Hadi başlayalım. Hiç, hiç konuşmak istemiyorum. Play. <laughs> Skibidi. Oh. Merhaba. Olamaz. Huh. Skibidi Exe Remastered bir de. Red Dead Redemption birin bile Remastered'ı yok daha. Merhaba. Uh. Pekala. Çıkabilir miyim? Maymuncuğa ihtiyacım var. Tüh. Ha, şurada bir şey parlıyor. Skibidi maymuncuk. Burada başka tuvaletler mi kalıyordu? Herhalde. Oo, ne güzel koşuyorum. Skibidi F N A F! <laughs> Bu oyunun F N A F lore'una katkısı ne acaba? Pekala. Karanlık odalar. Soğuk odalar. Oh, merhaba. Skibidi bitki. Skibidi koridor. Kapı açılmıyor. Skibidi ışıklar, hiçbir şey göstermiyorlar. <laughs> Oh, başka bir kapı açılıyor. Skibidi kapı. Skibidi kapı iki. Skibidi dolaplar. Rahatsız oldum ben. Kendimden de özür dilerim. Skibidi bilgisayar. Skibidi. Skibidi monitör. Skibidi anahtar. Skibidi, Skibidi iskelet. <laughs> Çok komik olduğu için iskelete dönüşmüş. <laughs> Skibidi Breaking Bad. <laughs> Skibidi kimya. Skibidi Rusça. Kendimden o kadar iğreniyorum ki şu an. <laughs> Skib Skibidi duvar. <laughs> Nereden gidilecekti? Nereden? Neresiydi ya? Şuradandı galiba. Skibidi kapı. Oh. Pekala. Niye kasıyor ya? Skibidi anahtara ihtiyacı olan kapı. Bak, Skibidi tuvalet hakkında birkaç yorum yapmak istiyorum. Aslında Skibidi tuvaletten nefret etmiyorum. Aslında bana soracak olursanız Skibidi tuvalet günümüz çocuklarının meme ya. Bu, bu zaten bu bana soracak olursanızlık bir şey değil de hani yani günümüz çocuklarının ee, mimi bizim şeyimiz gibi, hani Shrek mimleri ya da F NAF mimleri ya da Dank mimler, M L G, Thug Life, Battlefield Channel falan, o tür şey. Bizim için o tür şeylerdi. Şu günümüz çocukları için Skibidi Tuvalet. Merhaba. Merhaba. O parmak izimle okuyabildim. Burada Skibidi tuvalet üretiyorlar. Skibidi kapsüller. Skibidi. Orada bir yazı vardı. Skibidi sistem. Buna basmayacağım şimdilik. Skibidi portal. There are content... Okunmuyor. Alınmıyor da. Skibidi note. What the fuck? Skibidi portal silahı. Skibidi exe. Bu portal silahını istiyorum. Port portal serisine başlayacağım kanalda bir ara. Umarım yani. Hadi Skibidi sistemi kapat aç. Skibidi. Pekala.
Biri mi geliyor? Skibidi tuvalet geliyor. Geri kaldıramaz mıyım bunu? Skibidi ee, şalter. Sıkıştım. Sık, sıkıştım bu Skibidi sıkıştım. Ha, sıkıştım. Ah ha tamam çıktım. Anahtar. Hayır! Hayır! Skibidi televizyon adam. Restart. Restartlayamıyorum. Evet. Skibidi tuvaletin hikayesi böyleydi. Bir Skibidi olarak ne diyorum ya? <laughs> Evet. Ee, şimdi hikayeden anladıklarımı söylüyorum. Bir Skibidi tuvalet. Ben öyleyim. Patron Skibidi tuvalet olan G-Man ve askeri beni kodese tıktılar. Niye? Sen sor diye ne bileyim abi. <laughs> Çok büyük bir suç işledim. Skibidi suç işledim. O yüzden Skibidi cezamı çekiyorum. Çekiyordum. Ta ki tüm Skibidi tuvaletler yok olana ve Skibidi televizyonlar dünyayı ele geçirene kadar. İşte o sırada hapisten kaçmam gerektiğini anladım. Skibidi hapisten. Ve bu Skibidi dünyayı Skibidi şekilde kurtaracaktım. Fakat Skibidi tuvaletler, pardon Skibidi televizyonlar her yerdeydi. Bu yüzden sistemi sıfırlamam gerekiyordu. Fakat hiçbir işe yaramadı. Skibidi televizyon beni Skibidi şekilde öldürdü.
Absolute Cinema. <laughs> Bu videoyu burada kapatıyorum. <laughs> Bir daha da hayatım boyunca skibidi demeyeceğim. Bu kelimeyi kullanmayacağım. O yüzden son kez söylüyorum. Skibidi. Neyse o zaman ne diyelim. Yine tuvaletlerin olduğu, yine televizyonların olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Okay, all right. What the fuck is skib- Skibidi Toilet? <laughs> What the fuck is Skibidi Toilet? I don't want to know. You know what? Don't tell me. I'd like to live in ignorance. Just I, I, I. This is one of those things that I just want to be. I'm too old for this. I'm just gonna say that straight up. I'm not. I'm not. I'm not gonna do anything about that.